Kornea gibi bir dokuyu şöyle göstereyim. Bu haldeki bir doku bu hale gelmesi aslında burada tabii yanlış gösterilmiş. Çok düzenli bir şekilde sivrilmiyor bu doku. Aynı zamanda meme gibi aşağıya doğru da sarkıyor. Dolayısıyla bunu düzeltmek o kadar kolay değil. Çeşitli tedavi şekilleri var. Bunlardan birincisi kornea içine halka konulması. Ülkemizde de çok iyi ve başarılı yapılan bir tedavi şekli bu. Bu tedavinin en önemli basamağı buradaki kanalı femtosaniye lazerle açmak. Bizim de bünyemizde bu teknoloji mevcut. Bu teknolojiyle yaklaşık 8 saniyede istediğimiz derinlikte, istediğimiz çapta hiç hastaya ağrısızı vermeden sadece damla anestezisi altında kanalı hazırlayabiliyoruz. Kanalı hazırladıktan sonra bu halkanın takılma işlemi yaklaşık 10-15 saniye gibi. Yani yaklaşık 1 dakika süren bu ameliyatla hasta hiç gözünü kapatmadan sadece damla anestezisi altında büyük bir miktardaki görme bozukluğunu düzeltebiliyoruz.